Sevgili dostlar, ülkece bir imtihandan geçiyoruz. Bir doğal afet yaşadık. Yani asrın felaketi, dünya böyle bir afet görmemiş. Allah yardımcımız olsun. Şimdi efendim Adana'da işte efendim depremle ilgili çalışmaları izliyoruz. Depremzedeleri izliyoruz, yardımları izliyoruz, çalışmaları izliyoruz. Depreme dair duyumlarımız var, tespitlerimiz var. Bunları sizlerle paylaşacağız. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Yani bir bakıyorsunuz aynı sitede iki blok apartman var. Bir tanesi yıkılıyor, diğerinde gözle görülür bir hasar yok. Yani buna benzer birkaç tane tespit ettik. Ee, sonra bir bakıyorsunuz efendim depremzedelerle ilgili yardım kampanyaları başlamışlar. Ee, millet efendim bağış yapmak için, yardım yapmak için can atıyor. Diğer taraftan işte efendim kira fiyatlarını artıranlar var, ev fiyatlarını artıranlar var. Mesela efendim işte Ceyhan yolunda bir dinlenme tesisi otoban üzerinde. Efendim işte yemek fiyatlarını iki katına, üç katına, beş katına çıkartmış dediler. Efendim diğer taraftan bir bakıyorsun işte Bozantı'da pelit tesislerinde efendim yemekler e, ücretsiz. Efendim diğer tarafta yine Ankara yolunda yemekler depremzedelere ücretsiz diye anonslar geliyor, böyle tespitler geliyor, böyle durumlar da geliyor. Veya yemek fiyatlarına indirimler yapmışlar. Bunları da duyuyoruz, bunları da gördük. Efendim sonra bir bakıyorsunuz bizim Adana'da e, bir iş yeri, büyük bir iş yeri, boş bir iş yeri, temiz bir iş yeri. Efendim depremzedelere e, açmış orayı, yatak yorgan eşinden dostundan battaniyeler bulmuş. Orada depremzedeleri barındırmaya çalışıyor. E, depremzedeler de bizzatihi gidiyor işte Hatay'dan, İskenderun'dan, Antep'ten alıp getiriyor, Maraş'tan alıp getiriyor buraya efendim. Geçici barınma yeri olarak kullanıyorlar. E, veya diyelim ki de yetkililer yardım etse e, daimi barınma yeri de olabilir. Buna benzer. Ondan sonra depremin oluşuyla ilgili bir takım söylentiler var. Doğrudur veya değildir onu bilemem. Sonra efendim işte müteahhitlerin gözaltına alınıp tutuklanmaları var. Başka da bir tutuklananlar olmadı. Oysa ki bir inşaatın yapılmasında işte efendim en büyük sorumlu bence belediye başkanlarıdır veya belediye yetkilileridir, imardır veya vesaire fen işleridir, buna benzer. Veya efendim devlete inşaata malzeme veren işte efendim demircidir veya betoncudur veya taşeronlardır veya tesisatçılardır. Gördük tesisatçılar kolonları kesmişler. Olur mu? Olur. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Hepsi var yani. Tablayı dökmüşler. Üzerine direk çıkacaklar. Direkt devrilince gördük ki altta efendim talaş parçaları var. Veya başka atık malzemeler var. Yani o direği koyduklarında betonu dökmeden önce o altın temizlenmesi lazım. Temizlenmemiş.
E ne olmuş? Bu sefer bu alttaki betona direkt kaynamamış. Bunun gibi şeyler var. Efendim diğer tarafta bir bakıyorsunuz bir bina sapasağlam, temeliyle beraber yerden, topraktan kaymış. E burada zemin etüdünü kim yapacak? Orayı imara kim açtı? Oraya ruhsatı kim verdi? Oraya yoğunluğu kim verdi? İşte bunları da tespit etmek lazım. Yani çok ilginç durumlar oluyor. Sonuçta, sonuçta deprem ne yaptı arkadaşlar? Ülkemize bir birlik beraberlik sağladı. Yani ben şunu biliyorum, istisnalar kaideyi bozmaz. İşte suistimaller varmış, suistimalciler varmış. Onlar ayrı şeyler. Depremi fırsat bilip yardım olmaya çalışanlar oldu. Onlar birkaç taneyi geçmez. Ama tüm ülke, hatta tüm dünya yardıma koştu. Bunu gördük. Yani bir insani duygu var, bir yardım duygusu var. Bunları göz ardı etmemek lazım. Allah yar yardımcımız olsun. Yani bir, bir doğal afet. Ama bu afeti tetikleyenler var dediler. E bunu da gerekçe olarak işte o birkaç tane devlet büyükelçisini çekmiş. Neden çekmiş? Yani daha önce onlar biliyorlar bile, depremin tetikleneceğini biliyorlardı. Buna benzer bir takım sıkıntılar, sorular veya şaibeler var. E bunlar da zaman içerisinde belki gün yüzüne çıkacaktır. Ama sonuçta dünyanın bir gerçeği, deprem gerçeğimiz var arkadaşlar. Yani dünya faylardan oluşmuş. Dünyanın çok değişik yerlerinde e, bu depremler, e, yer sarsıntıları, fay kaymaları oluyor ve olacak da. Ama buradaki işte e, bizi üzen şey nedir? Üzerinde yaşayan insanların can güvenliğidir, mal güvenliğidir. Mesela o Japon deprem uzmanına sormuşlar. Japonya'da İnşaatlar demiş nasıl böyle sağlam oluyor? Yani inşaat denetmenleri var mı? Demiş bizim orada inşaat denetmenleri yok. Nasıl olmaz efendim? Ya müteahhit demirden çalarsa? Demiş bizim orada müteahhit demirden çalmaz. Ya çalarsa? Çalmaz demiş. Bizim orada müteahhit demirden çalmaz. Yani biz burada onu söyleyemiyoruz. Yani şurada e, demirciler var. Şimdi hattane demiri var. Geri dönüşüm demirleri var. Gerişim, geri dönüşüm demirleri inşaatlarda kullanılamaz. Çünkü onların kırılganlık oranları yüksek. Şimdi belirli bir İmar Bakanlığı, İmar ve Şehircilik Bakanlığı işte inşaatlarda kullanılacak demirlerin bir genleşme katsayısını ortaya koymuş. Yani buna benzer. Ama şimdi bakıyorsunuz işte o otomatik etriye makineleri çıkmış. Bu etriye makinaları normal demiri kullanamıyor. O demirlerin hatteden geçmesi lazım. Hatteden geçerken ne yapıyorlar? Onluk demiri sekizlik hatteden geçiriyorlar. Biraz sündürüyorlar. Çünkü e, efendim silindir şeklini alması lazım o demirlerin. Tam yuvarlak olması lazım ki makine çalışsın, yoksa makine çalışmıyor. Bunun gibi o hatteden geçerken ne oluyor? Kırılganlık oranı artıyor. Yani sen bu otomatik etriye makinalarından inşaatta kullanırsan ki hepsi kullanıyor.
E o zaman işte o inşaatın veya betonun sağlıklığı yok. Ondan sonra betoncu arkadaşlarla konuştuk. Şimdi inşaatlarda diyor C otuz beton kullanıyoruz. Ee, kullanmak lazım. Ama şimdi beton santraliyle inşaatta uygulama alanına geçecek zamanda, yani onun belli bir süresi var. Onu açtığın zaman e, betonun kalitesi düşüyor. Şimdi e, arkadaş diyor ki ben diyor teknisyen olarak diyor beton makinasının beton uygulamak üzere diyor, inşaata gittiğimde diyor efendim taşeronu çağırdım diyor. Efendim orada diyor vibrasyon makinası yok diyor. Yani demiri sık, e, betonu sıklaştıracak makina yok diyor. Bilmiyor diyor yani. Öyle bir cihazı bilmiyor. Mühendisi çağırdık diyor, inşaat mühendisi, genç bir arkadaş diyor, yeni mezun olmuş. Dedim diyor yani vibrasyon makinası var mı? Yok dedi diyor, yani onu da ben bilmiyorum dedi diyor. Yani böyle bir cehalet olamaz diyor. Ben dedim ki ne diyor, betonu dökmüyorum. Burada sekiz kamyon altmış dört pikap beton var. Bunu da diyor araya vermek şartıyla, yani bunu da zayi etmeyi de göze alarak diyor dökmüyorum dedim diyor. Siz yarım saate kadar bu vibrasyonu bulup getirirseniz dökebiliriz dedi diyor. Neyse buldular diyor. O şekilde döktük diyor. Yani böyle şeyler var. Yani efendim işte efendim betondan numune alınıyor. Numune yirmi beş gün sonra teste götürülüyor. Ama yirmi beş gün sonraya kadar sen bir kat daha çıkmış oluyorsun. Yani diyelim ki yine o testler bozuk çıksa sen o inşaatı tekrardan söküp yapma şansın yok. Çünkü o beton altta kaldı, bir üstü çıktık. Bunun gibi. Veya diyelim ki betoncu arkadaşlardan dinledim. Şimdi betonu uyguluyorsun, döktün. Sonra üç gün sonra betonda çatlamalar oluyor, yarılmalar oluyor. Efendim döktüğünüz beton çatladı. Ne yapacağız? Efendim oraya diyor işte çimento şerbeti yapın, dökün, o çatlaklar görünmez. Konu kapandı. İşte o çatlaklar bugün yıkılan çatlaklar. Yani şimdi beton e, kururken belirli bir sıcaklığa erişiyor. O sıcaklığa erişmemesi lazım. Onun soğutulması lazım. Eskiden ne yapardık? Betonun üzerine efendim kumaş parçalarıyla, büyük kumaş parçalarıyla veya çadırlarla kapatılır. Üzeri ıslatılırdı ki o soğurken beton işte ısınıp çatlamasın diye. Şimdi uyguluyorlar mı onu ben bilmiyorum. Belki çok lüks müteahhitler, çok kaliteli müteahhitler uyguluyordur ama birçoğu uygulamıyor. Çünkü neden? Bizde müteahhit çok. Yani adam çorbacı müteahhit olmuş, efendim terzi müteahhit olmuş, marangoz müteahhit olmuş. Herkes müteahhit olmuş.